Gaziantep'in İslahiye ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada biri ağır, iki kişi yaralandı. Kaza, önceki gece geç saatlerde İslahiye Hassa Karayolu'nda meydana geldi. İddiaya göre Hassa istikametine doğru seyir halinde olan Tayyar B otuz iki yönetimindeki otomobil aynı yönde seyir halinde olan Haya idaresindeki otomobil ile çarptı. Kaza sonucu bir ağır iki kişi yaralandı. Kazayı görenlerin durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından araçtaki sürücü Tayyar B ve yolcu Murat G. Y'yi ilk müdahalenin ardından İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Durumu ağır Tayyar B T ise Gaziantep Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Diğer otomobil sürücüsü H G Ş Y ise gözaltına alındı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.